Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Pekiştirme dokuzda beraberiz. Birbirinden güzel, daha önce hiç çözmediğimiz kadar çok güzel sorular çözeceğiz piramitle ilgili. Hazır mıyız? Hadi bakalım, heyecanlı ve canlı derslere devam ediyoruz. Gelsin birinci soru. Şekilde düzgün bir karedik piramidin açınımı verilmiştir. Hay hay. A B dört santimetre, K L iki kök on. Tamam. Ee, kare olduğundan ve her kenarı birbirine eşittir. Dolayısıyla evet buralarda taban e, ayrıtlarıdır değil mi? Katlandığı zaman üstüne gelecektir. Bu üçgenlerin her birinin tabanı dört santimetredir. Bu üçgenin bir tanesini ben burada büyüterek çizdim. Şimdi dolayısıyla burası iki iki olur mu? Tamam, dörder santimetre değerli arkadaşım. Burası da iki kök on. Bizden istenen şey yüzey alanı olduğu için dört tane dört tane neyin alanı? Üçgenin alanı, bir tane de karenin alanı olacak. Doğru mu? Üçgenin alanı bulmamız için yalnız yüksekliğini bulmamız lazım. Buraya h diyelim. Yalnız yüksekliğine. H kare, evet. H kare artı ikinin karesi eşittir iki kök onun karesinden iki kök on kırk, dört çıkarsak otuz altı, h eşittir altı santimetre çıkacaktır. Evet, yüksekliğimiz eşittir altı santimetredir değerli arkadaşım. O zaman alan eşittir dört tane üçgenin alanı. Tabanımız kaç? dört. Yüksekliğimiz altı. dört çarpı altı bölü iki pardon artı bir tane neyin alanı? Karenin alanı, taban alanı. Bu alanı alacak olursak burayı o zaman dört çarpı dört. on altı artı kırk sekizden altmış dört santimetre kare gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Hadi bakalım gelsin. Çok güzel bir soru. Bu bölümün bence en güzel sorularından birisi diyorum. İyi dinle. Düzgün dört yüzlü. Tamam. Düzgün dört yüzlü. Ve düzgün dört yüzlünün üç yüzeyinde, et, ayakta duran üç yüzeyinde ağırlık merkezleri oluşan bir şekil var. Yalnız bu şekilde dikkatini çekeceğim. Bak burası A, burası A. Ben bunu tepeden çizdim daha iyi görmen için. Yani şuradan, şuradan ağırlık merkezini çizecek olursak buraya, aynı şekilde buradan da ağırlık merkezini çizecek olursak buraya, değil mi? ikiye iki K'ya bir K oranı vardır. Yani ben onu bu tarafta çizdim. Daha dik çizdim ki daha iyi görmen için. iki P'ye P oranı. Şu alan, tamam, bu alan gördüğünüz üzere bu alan. Şimdi neye bakıyoruz? Neye bakıyoruz? Öncelikle birinci yoldan bunu bir çözmeye çalışalım. Ee, oluşan eşkenar üçgen alanı dört kök üçmüş. A kare kök üç bölü dört yani veya x kare kök üç bölü dört diyelim. Da b kare kök üç bölü dört diyelim. Çünkü a'yı kullandık. B kare kök üç bölü dört eşittir dört kök üçten. Kök üçler birbirini götürdü. Buradan b eşittir dört santimetre çıktı. Yani şunun bir ayrıtı dört santimetre. Tamam mıyız? Hemfikir miyiz? Evet. Şimdi şu tabanı bulmak isteyecek olursak, burayı bulmak isteyecek olursak ki kaldı ki bu tabana bir ayrıtına A diyecek dediğimiz için bu orta tabandan dolayı yarısıdır. İki eşit parçaya böldüğünden dolayı. Değil mi? Şimdi gelelim.
Oran kurmaya. Nasıl bir oran kuruyoruz? iki K'nın üç K oranı, yani şu üçgen üzerinde işlem yapıyorum. Kırmızı üçgen. iki K'nın üç K oranı eşittir dördün A bölü iki oranı. Buradan sadeleştirmeleri yapacak olursak eğer bu iki ile de bu iki ters çevre çarpıldığı zaman gider. Buradan A eşittir kaç gelecektir değerli arkadaşım? Yani bizden istenen A on iki gelecektir, doğru mu? on iki santimetre. Yani düzgün dört düzünün bir kenar uzunluğu on iki santimetre. Buradan alan eşittir, yüzey alanı eşittir dört tane on ikinin karesi kök üç bölü dörtten. Buradan sorumuzun doğru cevabı ne gelecektir değerli arkadaşım? yüz kırk dört kök üç gelecektir. Santimetre kare. Şimdi burası tamam. Lakin ben bir de şuradan çözeceğim, bir bağıntı göstermeye çalışacağım sana. Şimdi şunu sildim. Şunu sildim. Bir ikinci yoldan yapacağım. Bu ikinci yoldan mesele şu. Şu e, tepe noktası ama şu üçgen üzerinden yapacağım. Şu G noktası şu yan yüz üzerinden yapmaya çalışacağım. Pardon, şöyle bir göstereyim. Şu yan yüz üzerinden yapmaya çalışacağım bu sefer. Yani buradaki oran nedir? Buradaki oranda şöyle yapacak olursak yukarıdan aşağı, yani bana bakan, bize bakan taraftan yapıyorum. Burada bakalım. Şurada ikiye bir oranıydı. Burada ise tam tersi iki K'ya K oranı bu tarafta. Dolayısıyla bu büyük tabanı gören, tabandaki üçgeni gören tamamı, yani üçgeni ben şu şekilde çizeyim daha iyi görmen açısından. Hatta şurada tabanda büyük üçgen var. Tabanı A. Ortada da başka bir üçgen var. Pardon. Havada asılı olan bizden verilen diğer üçgen var. Tamam. Şu oranlarımızda iki K'ya, pardon, evet, pardon düzeltiyorum. Tam tersi, tam tersi olacak. Nasıl? K'ya iki K. Değil mi? Onu ters belirttim. Evet. Şurası K'ya iki K. Şimdi şu üçgeni gören alan nedir bu alanımız? dört kök üç bölü bilmiyoruz şu alan. Buraya S diyelim. S. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı eşit değil miydi? K'nın üç K oranı karesi. Buradan S eşittir ne olacaktır? Ee, üçün karesi dokuz, dokuz kere dört, otuz altı kök üç santimetre kare gelecektir. E, bizden istenen tüm alan neydi değerli arkadaşım? Tüm alan dört S'ti. Bu da eşittir. dört çarpı otuz altı kök üç. Bu da yüz kırk dört kök üç santimetre kare gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı yüz kırk dört kök üç, yani D seçeneğidir değerli arkadaşım.
Gelelim üçüncü sorumuza. Evet, diyor ki bir ki, dik piramit tabana paralel üç düzlemle kesilerek yükseklikleri eşit olan dört eşit parçaya ayrılıyor. Hı hı. Tepeden itibaren ikinci parçanın hacminin üçüncü parçanın hacminin oranı nedir diyor. Hay hay, buralar eşit oranında bölünüyordu. Hatırlıyor musun? Alan olsaydı S, üç S, beş S, yedi S diye gidiyordu. Hacimde benzerlik oranının küpü olduğu için nasıl bir oran söz konusuydu? Ben şimdi nasıl gidiyordu? V, yedi V, e, sonrasında on dokuz V ve nedir? otuz yedi V olarak gidiyor. Nasıl mı? Bir tanesini göstereyim ben sana, ikisini hatta. Örneğin birin K'nın iki K'ya oranının küpü diyelim. Bu bir bölü sekiz midir? Yani buraya V diyecek olursak tamamı sekiz V olduğu için buraya da yedi V kalacaktır. E, bunu bir bölü üç olarak yapacak olursak bir bölü yirmi yedi. E, yirmi yediden toplamda sekizi çıkarttık. Geriye on dokuz kaldı. Gördün mü değerli arkadaşım? Burası on dokuz. Yani benzerlik oranının küpü hacimler oranını veriyor. Aynı alanlar oranındaki mantığı kullandığımız gibi. Tamam mı? Bizden ne diyor? Tepeden itibaren ikinci parçanın hacmi yani yedi V. Doğru mu? İkinci parçanın hacmi yedi V bölü üçüncü parçanın hacminin oranı yani on dokuz V. Bu da eşittir yedi bölü on dokuz yapacaktır değerli arkadaşım. O zaman sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Gelelim dördüncü sorumuza. Evet, şekilde düzgün sekiz yüzün bir ayrıtın uzunluğu A santimetre A birim ise düzgün sekiz yüzün hacmi tamam A kare, A küp kök iki bölü üç ile hesaplandığını biliyoruz. Bunu da ispatlı göstermiştik. Aşağıdaki düzgün sekiz yüzün bir açılımı verilmiştir. Hay hay. Açılımın çevresi otuz santimetredir. O zaman hemen yazalım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her birine A diyecek olursak, A diyecek olursak o zaman on A değil mi? on A eşittir. Kaç? otuzdan A eşittir üç santimetredir ya da birimdir. Her neyse. Bizden istenen şey nedir? Düzgün sekiz yüzlünün hacmi kaç birim küptür diyor. E, hacmi vermiş. Hacim eşittir A küp kök iki bölü üç değil mi? E, bu üç müydü? üçün küpü yirmi yedi üçe bölersek dokuz kök iki birim küp yapacaktır. O da sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? E seçeneğidir. Gelelim beşinci soruya. Evet, şimdi şekilde bunlarla ilgili detaylı örnekleri, detaylı açıklamaları, detaylı soru tiplerini konu anlatımında göstermiştim. İzlemediysen lütfen orayı bir kere e, ciddi bir şekilde açıp izlemeni, izlediysen de tekrar etmeni tavsiye ediyorum. Gelelim T A B C düzgün dört yüzlüsünün A köşesinde bulunan iki, karın, e, iki karınca piramidin yüzeylerinden, yüzeyleri üzerine hareket ederek C köşesine varacaklardır. Tamam.
Birinci karınca. Hmm, tamam, hemen şekli çizdik. Şimdi tek tek bakalım. Bizden ne isteniyor? Bizden istenen nedir? Birinci karınca A B C yüzeyini kullanarak C köşesine en kısa yoldan x metre yürümüştür diyor. Ne diyor? Birinci karınca A B C yüzeyini kullanarak, tamam, C köşesine en kısa yoldan gitmiştir diyor. E, C köşesine en kısa yoldan gitmiştir. Ne demek bu? Ne demek bu değerli arkadaşım? Yani C köşesine en kısa mesafeden nasıl gidebilir? Değer vererek çözelim mi? Ne dersin? Yani tekrar ediyorum, birinci karınca A B C yüzeyini, yani tabandaki yüzeyi kullanarak C köşesine en kısa yoldan x metre yürümüştür. Yani şundan bahsediyor. Şu. Bu. Bu kadar. Ben buna ne diyelim? Değer A diyorum. A. O zaman x eşittir A oldu. Tamam. X'i bulduk. Şimdi ikinci, ikinci karınca T B üzerinden T B üzerinden evet dönüyor. Şu hareketi yapıyor. Değil mi? Yani karınca nereden gidecek? A'dan nereye gidecek? C'ye. Değil mi? Burası T. Hay hay. Ee, X metre, Y metre yürüyerek C noktasına varmıştır diyor. Hay hay. Buralar her bir, bir ayrıtına A dememiş miydik? A, A. Buralar altmışar derece değil mi? Düzgün dört yüz olduğu için A, A yüz yirmi dereceden dolayı A kök üçtür. Hay hay. O zaman Y de eşittir A kök üç oldu mu? Evet değerli arkadaşım. X bölü Y oranımız da A bölü A kök üçten o da eşittir bir bölü kök üç olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı nedir? B seçeneğidir. Geldik altıncı soruya. Tabi burada bir düzgün, e, düzgün demeyelim, kare dik piramit var. Kare dik piramidin ben böyle bir açılım yaptım, anlatmaya çalışacağım sana. Şekli daha iyi kafanda canlandırman için. Tabanlar bunlar. Şunlar katlandığı zaman üstlerine geliyor. Burada buraya geliyor. Şurada şuraya geliyor. Malum. Evet, bu kenarlar, evet, taban çevresi on iki santimetre olduğu için buralara üçer santimetre diyebilir miyiz? Evet. Buralar üçer santimetre diyebiliriz. Tamam. Şimdi şu katlanınca buraya gelecek değil mi? Evet, bu da üç. Bu da katlanınca şuraya gelecek. Değil mi? Bu da üç. Dolayısıyla bu da katlanınca en son ayrıt olarak üç olarak gelecek. Bunlar birbirlerine eşit. Tamam. Şimdi gelelim yan ayrıtlarına. Şunlar birbirine eşit. Değerli arkadaşım, şunlar da yan ayrıtlar, doğru mu? Yani şu dördüncü ayrıt. Evet, şu da dördüncü ayrıt. Çünkü bu bunu katlanınca üstüne gelecek. He, o zaman sonuç olarak ne diyebiliriz? X, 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 X diyebiliriz. Buralarda X diyelim. Tamam mı? Evet. Şimdi diyor ki bir yan yüzünün diyor, dikkatini çekiyorum bak, bir yan yüzünün çevresi on bir santimetre diyor. O zaman bir yan yüzünün çevresi e, yani ne olacaktır? Burada X diyecek olursak yine X, X, A, yani iki X artı A eşittir on bir santimetre mi?
Tamam. Biz A'yı tabanın bir ayrıtını kaç bulmuştuk? üç bulmuştuk. üç verilmişti soruda bize. O zaman çıkar yerine yazarsak x eşittir dört santimetre olacaktır. Tamam. O zaman bizden istenen yan, yan ayrıtımızı kaç bulduk? dört santimetre bulduk. Soruda ne soruluyor? Buna göre bu açınımın çevresi kaç santimetredir? Hay hay. Bu açınımın çevresi kaç santimetredir? Ee, şöyle bakalım. üçten kaç tane var? bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı tane üç var. altı çarpı üç artı kaç tane dört var? Kaç tane dört vardır? altı tane üç olduktan sonra iki, bir burası ve bu burası olmak üzere, değil mi? iki tane de dört santimetrelik yapının ayrıtları, uzunlukları gelecektir. Buradan on sekiz artı sekizden yirmi altı santimetre gelecektir. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir sevgili arkadaşım. Gelelim yedinci sorumuza. Evet, taban ayrıtı, taban alanı a kare eksi a artı bir bir özdeşlik santimetre kare ve yüksekliği a artı bir santimetre olan düzgün bir dik piramidin hacmi kırk iki santimetre küptür diyor. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç değil miydi? Evet, o zaman kırk iki eşittir. Buradan işlem yapacağız zannediyorsam. Taban alanı yani a kare eksi a artı bir çarpı a artı bir taban alanı çarpı yükseklik bölü neydi değerli arkadaşım? üçtü değil mi? Bir hatırlatma yapayım kenarda. A küp eksi b küp yani x küp eksi y küp diye bahsedelim. Neydi? X eksi y çarpı x pardon x küp artı y küp. X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kareydi. Artı ise artıyla başlıyorduk. Sadece ortanca terimin önündeki katsayı eksiydi. Aynısı burada var. Demek ki bu iki küp fark toplamı neyin iki küp toplamı? A ve bir, yani x ve y yerine a ve bir gelecek olursa bu da a küp artı bir gelecektir. Bölü üç. Hay hay, bunu kırk iki karşı tarafa atar isek yüz yirmi altı eşittir a küp artı bir. Buradan a küp eşittir yüz yirmi beş, a eşittir beş yapacaktır. O zaman bir kenar ayrıtını yani a'yı soruyor. O da beş santimetredir. Doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili arkadaşım. Gelelim sekizinci soruya. Hmm, taban ayrıtları altı santimetre ve sekiz santimetre. Yüksekliği on santimetre olan dik üçgen prizma. Tamam. Taban ayrıtları altı ve sekiz santimetre ve yüksekliği on santimetre olan dik üçgen prizmanın bir köşesinden üç santimetre uzakta K ve noktaları L noktaları eşitleniyor. Şuralar üçer santimetre. Hay hay. Evet ve bu parça çıkartılıp at, al, çıkıp kesilerek küçük parça atılıyor diyor. Hay hay, buna göre kalan parçanın hacmi nedir? O zaman kalan parçanın hacmini bulmak için değerli arkadaşım üçgen prizmanın hacminden yani birinci şeklin hacminden buna V bir diyelim. Buna V iki. E, bu sonuç yani bizden istenen bu şekilde mi? V son.
Şuradaki oluşacak cis, e, üçgen piramide de, üçgen prizmaya da V iki diyelim. O zaman V son eşittir V bir eksi V iki olacaktır. Hı hı. Hay hay. Şimdi bunların nedir hacmi? V bir nedir? Taban alanı çarpı yüksekliktir değil mi? altı kere sekiz yirmi dört bölü ikiden on iki midir burası? Dik üçgen alanı altı çarpı sekiz bölü iki. Yani on iki çarpı yüksekliğimiz nedir? on. Tamam. Eksi bu üçgen prizma. Bu da üçgen dik piramit. Şimdi taban alanı çarpı yükseklik bölü üç olacak. E, alanı bulmamız lazım. Alanı nasıl bulabiliriz? Buraya alfa diyelim. Tamam. Biz buraya alfa diyecek olursak sinüs teoreminden bulalım mı alanı? Taban alanı diyelim buraya. Taban alanı eşittir üç çarpı üç çarpı sinüs alfa bölü iki. E, sinüs alfayı nasıl bulabiliriz? Karşı bölü hipotenüs. Hipotenüsten burası on mu? Pisagor bağıntısını kullanırsak burası on çıkıyor mu? Değil mi? altı, sekiz, on. O zaman hemen gelelim sinüs alfayı burada bulalım. Sinüs alfa nedir değerli arkadaşım? Karşı bölü komşudan sekiz bölü ondan dört bölü beş yapacaktır. Tamam, burası dört bölü beşmiş. Doğru mu? O zaman burası dokuz kırk beş. Bu dört ile pardon dört bölü beş. Bu ikiyi sadeleştirecek olursak burada iki kalır. üç kere üç dokuz kere iki on sekiz bölü beş yapıyor. Tamam. Neyi bulduk? Ee, taralı alanımız, taban alanımız on sekiz bölü beş. O zaman on sekiz bölü beş taban alanımız çarpı yüksekliğimiz nedir? Yine aynıdır. on santimetre on. Bu piramit olduğu için bölü üç diyorduk değil mi hacminde? Buradan e, işlemlerimizi yaparsak ne gelecektir? iki yüz on eksi on iki. iki yüz, evet kaç yapıyor? Taban alanı çarpı yükseklik. altı kere sekiz kırk sekiz bölü iki yirmi dört. Özür diliyorum. Çok özür dilerim. Şurada ufak bir hata yapmışım. Hemen şunu da düzeltmek istiyorum. Hemen burası yirmi dört yapıyor. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bu da yirmi dört yapıyor değil mi? on iki olarak görmüşüz. iki kat olacaktı. Tamam. Burası yirmi dört. O zaman iki yüz kırk eksi kaç yapacaktır? Ee, bu işlemi devam ettirirsek on iki çıkıyor. Evet. Buradan da bizden istenen taralı bölgenin, istenen bölgenin hacmi iki yüz yirmi sekiz santimetre küp gelecektir. iki yüz yirmi sekiz santimetre küp gelecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Gelelim dokuzuncu soruya. Şekilde bir, şekil birde taban uzunluğu altı santimetre ve hacmi otuz altı kök iki santimetre küp olan karelik piramit verilmiştir. Hay hay. Tamam, o zaman hacmi bir, e, yüksekliği bilmiyoruz. Hacim neydi? otuz altı kök iki neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü iki idi değil mi? altının karesi çarpı yükseklik bölü üçtü. Düzeltiyorum. Bölü üç.
Evet. otuz altılar birbirini götürür. Buradan h eşittir. Ne gelecektir? üç kök iki gelecektir değerli arkadaşım. Santimetre. üç kök iki. Demek ki şu uzunluk üç kök iki. Hay hay. E, e, taban altı idi. Taban altı idi. altı ise yarısı üçtür. Tamam. Şimdi ne istiyor? Alfa açısı isteniyor bizden. P üç, C, P iki. Şu alfa açısı isteniyor. O zaman biz şu açıları bulacak olursak buna beta beta diyelim. Buralar eşit. Burada zaten doksan derece. Doğru mu? Tekrar ediyorum. Şuraları sileyim. Alfa açısını bulmak istiyorsak değerli arkadaşım, buraya beta beta diyecek olursak bu açılar eşittir. Çünkü hep eşit ikizkenar üçgenler. Bu da doksan. Beta'yı bulursak üç yüz altmıştan çıkarttığım zaman toplamlarını alfayı buluruz. O zaman şu yandaki bir açının ölçüsünü bulmamız kafidir. Yani şu açıyı bulalım. Ne dersin? üç kök iki. Evet. E, pardon. Şu açıdan kastediyoruz. Şu açıyı bulacağız biz şimdi. Pisagor bağıntısı uygulayalım. Buraya da e, x diyelim. Tamam. Burayı bilmiyoruz. X diyelim buraya da. X kare artı e, x kare eşittir. Düzeltiyorum. Eşittir. Neyin karesi? üçün karesi artı üç kök ikinin karesi. üçün karesi artı üç kök ikinin karesi. üç kök ikinin karesi on sekiz, dokuz daha yirmi yedi. Evet. Buradan ne gelecektir? üç kök üç mü gelecektir? Evet. yirmi yedi. Buradan x eşittir. Ne geliyor değerli arkadaşım? üç kök üç gelecektir. üç kök üç santimetre. Tamam. Burası üç kök üç. E burası üç idi. doksan derece. Burası üç kök üç ise o zaman burası otuz. Şuraya altmış derece kalacaktır. Doğru mu? Demek ki şu betamız altmış derece oldu. E burası da altmış derece. O zaman alfa artı yüz yirmi artı doksan eşittir. Nedir değerli arkadaşım? üç yüz altmış dereceden buradan alfamız eşittir. Ne çıkacaktır? yüz elli derece çıkacaktır değil mi? Alfa eşittir yüz elli derece çıkacaktır. Sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneğidir. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Sıra geldi onuncu sorumuzda. Yan yüz yüksekliği otuz altı üç kök üç olan düzgün dört düzlüğünün alanı kaç santimetre karedir diyor. Yan yüz yüksekliği. Hmm, bunları hepsini vermişiz aslında değil mi? Bunu hemen de gösterebiliriz istersen. A kök üç bölü iki. Neydi? Bu da üç kök üç müydü? Yan yüz yüksekliği. Yani şöyle de yapabilirim. A, A burası altmış derece. Burası otuz derece. O zaman burası ee, şöyle yapalım. A'ları silelim. A bölü iki, A bölü iki. Değil mi? A bölü iki, A bölü iki. Burası da A bölü iki kök üç oluyor. Yani bu da kaça eşitmiş? üç kök üç. O zaman A eşittir. E, pardon A kök üç bölü iki. Biraz daha düzgün yazalım. A kök üç bölü iki eşittir. Nedir? üç kök üç mü? Evet. Kök üçler birbirini götürdü. A eşittir altı santimetre geldi. Evet. Düzgün dört yüzlünün alanı kaç santimetredir diyor. Neydi? Alan eşittir. Alan neydi? dört tane A kare kök üç bölü dört eşkenar üçgen alanı değil mi? Buradan A yerine kaç yazacağız? altı yazarsak şayet çarpıp topladığımız zaman otuz altı kök üç gelecektir santimetre kare. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? otuz altı kök üç B seçeneğidir. Gelelim on birinci soruya. Evet. Şöyle bakalım. E, A B C bir eşkenar üçgen. Tamam. Büyük bir eşkenar üçgen verilmiş. Bu eşkenar üçgeni birbirine paralel olacak şekilde evet, D E F orta noktalardır diyor. A B C üçgeni D E F üçgen, D E F üçgenin kenarlarına paralel olmak şartıyla K L M N P R K L M N P R boyunca kesilip katlanıyor. Geriye kalan parça D E F üçgeni taban olacak şekilde katlanarak bir kesik piramit elde ediliyor. Yalnız bu üçgen, dikkatini çekerim değerli arkadaşım. Şekil aldatıcı olmuş birazcık. İşte bu dörtgen e, karedik piramit ama ben sadece e, farklı açıdan görmen açım, görmen için bunu çizdim. Bunu kare piramit olarak düşünme, üçgen piramit olarak düşün. Yan yüzü görmen açısından bunu belirttim burada. Şimdi gelelim A K'nın K D oranı. A K'nın K D oranı ikiye bir ise o zaman hemen başlayalım. iki A'ya A diyelim. Bu bir eşkenar üçgen olduğu için burası da A, burası iki A. Aynı şekilde iki A, A, A ee, ne olacaktır? Yine aynı şekilde A, A, burası iki A. Doğru mu? Bunun tamamı e, aynı şekilde A, A. Buraya da ne kalacaktır yine? iki A kalacaktır. Değil mi? Buraları iki A kalacaktır. Tamam. Şimdi o zaman bakalım taban altı A'ydı. iki eşit parça böldüğü için orta nokta olduğu için burası üç A. Bu eşkenar üçgen üç A, üç A. Şimdi gelelim kesik piramidin açınımının çevresi yirmi dört santimetre olduğuna göre diyor. yirmi dört santimetre. O zaman toplayalım mı? Ne dersin? Hemen toplayalım. Ee, nerede, şu alanlara da bakalım. Şuraya A diyecek olursak bizden istenen yanal alanı değil mi? A, A, A. üç tane A. Bir yanal alanı, yani bizden istenen şey üç A. Alan eşittir üç çarpı A. Yani şu yan yüzü isteniyor. Şimdi bu yan yüzünün bir tanesini bulup üç ile çarpacağız.
Hadi bakalım gelelim. E, neyi vermiş bize? Kesik piramidin açınımının çevresinden bahsediyor. üç A, bir A, bir A. Burası nedir? Aynı şekilde e, iki A değil mi? Burası da üçgen üçgen olur. iki A, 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 üç A ve iki A. Bunların hepsini toplayacak olursak kaç A gelecektir değerli arkadaşım? on iki A gelecektir. Eşittir yirmi dört. Buradan A eşittir on iki santimetre, pardon düzeltiyorum. A eşittir iki santimetredir. Doğru mu? A eşittir iki santimetredir. O zaman hemen bakalım. Ee, tabanımız üç A olduğu için altı. Bu üç A. Bu A. Burası da iki A'ydı değil mi? Bakalım. Burası da iki A. Gördün mü? Şu amacım şu üçgeni görmen için bunu çizdim. Tamam. E bizim burada yan yüz yüksekliğini bulmamız lazım. dört ise buraya dört kalır. Buralara bir bir kalır mı? Kalır. Burası doksan bir. O zaman buraya Pisagor'dan kök üç kalacaktır değil mi? Demek ki bizden istenen kesik piramidin bir yan yüzünün yüksekliği kök üç santimetredir. Doğru mu? Doğru. O zaman alan eşittir bir A'yı bulalım. Alan eşittir alt taban artı üst taban. Yani altı artı dört çarpı yüksekliğimiz kök üç bölü ikidir değil mi? Evet. Bunu da düzenleyecek olur isek şayet üç A değil mi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Bunu da düzenleyecek olursak eğer on beş kök üç mü geliyor? on beş kök üç santimetre kare gelecektir. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? A seçeneğidir. Hadi bakalım. Geldik bu bölümün son sorusuna, on ikinci ve son soruya geldik. Sevgili arkadaşım, bütün ayrıtlarının uzunlukları birbirine eşit olan bir kare dik piramidin bir yan yüzünün taban düzlemiyle yaptığı açının tanjant değeri kaçtır diyor. Hmm. Bizden istenen bu alfa açısı. Hay hay. Bütün ayrıtları birbirine eşit. Ben o zaman değer vererek bu soruyu çözebilir miyim? A dediğimiz ifadeyi iki alalım. Burası bir olur. Buralarda bir bir olur. Olmaz mı? Bal gibi de olur. Bütün ayrıtlar birbirine eşit olduğu için bu da ikidir. O zaman iki bir ise buradan Pisagor'dan ne yaparız? Kök üç gelir değil mi? Şu yükseklik, yan yüz yüksekliğimiz kök üç gelecektir. Yani şu mesafemiz. P K uzunluğu. P K uzunluğu Pisagor'dan kök üç gelecektir. Şimdi gri üçgende Pisagor yapalım. H kare artı birin karesi eşittir kök üçün karesinden. Buradan h eşittir iki kök iki gelecektir. Doğru mu? H uzunluğumuz yani cismin köşe, e, cismin yüksekliği kök iki gelecektir. Bizden istenen şey nedir? Tanjant alfa değeri. Tanjant alfa değeri nedir? Karşı bölü komşu değil mi? Karşıda kaç var değerli arkadaşım? Kök iki. Komşuda kaç var? bir. Kök iki bölü birden bu da eşittir kök iki. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir. Evet değerli arkadaşım, bir bölümün daha sonuna geldik. Ne yaptık? Pekiştirme, kaz, e, pekiştirme dokuzu bitirdik. Şimdi silindirin konu anlatımındayız. Tamam mı? Silindirin konu anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kal, esenlikler diliyorum.